Biyolojik beden saati nedir? Niçin bahar gelince insanların yaşama sevinçleri yükselir? Niçin koyunlar baharda ve neredeyse aynı zamanda kuzularlar? Niçin kuşlar, vakti gelince bir anda, hep beraber göç yollarına düşerler? Bu zamanlamayı, fiziksel ve psikolojik davranış biçimlerindeki değişimi sağlayan nedir? İnsan vücudu, her gün aynı saatte, otomatik olarak belirli fonksiyonları yerine getirir, vücut ısısını değiştirir, hormonlar salgılar. Biz bunların çoğunun farkına bile varmayız. Örneğin, bu biyolojik beden saatine uygun olarak, vücudumuz, akşam saatlerinde ısı kaybını önlemek için, beden ısısını düşürür. Sabahları ise, bedeni günlük aktivitelere hazırlamak için arttırır. Yani, vücut ısısı insanlarda, bir günde, yaklaşık bir derece iner ve çıkar. Tabiattaki, bu müthiş dengeyi sağlayan, canlılarda beynin merkezine yakın yuvalanmış, küçük ve gösterişsiz bir organ olan, hipofiz salgı bezidir. Varlığı milattan yüzyıllarca önce bile bilinen, insanda bir hap kadar küçük ve hafif olan hipofiz bezi, balıklarda, sürüngenlerde, hem suda hem karada yaşayan hayvanlarda, kuşlarda ve memelilerde, hemen hepsinde vardır. Bilindiği gibi, hayvanların birçoğunun üreme aktiviteleri, mevsimlere bağlıdır. Deneylerde, hipofiz bezi çıkartılan hayvanların, aynı zamanda doğurmaları, yani, daha doğrusu tabiatın takvimine bağlı kalma özelliklerini yitirdikleri görülmüştür. Aynı şekilde, vücut sıcaklıklarını ve günlük yaşam ritimlerini düzenleyemedikleri ve kuşların göç etme içgüdülerini kaybettikleri tespit edilmiştir. Biyolojik ritmi düzenleyen hipofiz bezinin, bunu, salgıladığı melatonin hormonu ile yaptığı biliniyor. Bu hormonun salgı miktarı, dış dünyanın gece ve gündüz zamanları, daha doğrusu, havanın, karanlık ve aydınlık süreleri tarafından ayarlanmaktadır. Yani, beden saati, gün ışığı döngüsüyle eş zamanlı çalışmaktadır. Sürekli gece çalışanlarda, uçakla uzun yolculuk yapanlarda, hatta kış mevsimine girerken gündüz saatlerinin kısalmasıyla, bazı insanlarda, beden saatinin ritminin bozulmasıyla oluşan fiziksel ve psikolojik sorunlar görülmektedir.
Melatoninin, beyne nasıl bir sinyal göndererek bu kontrol mekanizmasını yarattığı ve bu saatin, moleküler ve hücresel düzeyde nasıl çalıştığı, tam açıklığa kavuşabilmiş değil. Koyun ve benzeri hayvanların, sonbaharda günlerin kısalmasıyla çiftleşip, bütün bir kış yavruyu karnında taşıyıp, baharda doğurmalarına karşın, kuş, balık gibi memeli olmayan hayvanlarla, diğer bazı küçük memelilerin hipofizlerinin, bu iş için, niçin ve nasıl bahar aylarını seçtikleri ve üreme mevsimi dışında, hipofizden gelen hangi emirle, doğurganlıklarını kaybettikleri, konularını açıklığa kavuşturmak için, çalışmalar devam ediyor. Bu çalışmaların bir diğer amacı da, hayvanların çoğunun sonbaharda hep beraber aktif üreme dönemine girmeleri, doğumların da aynı tarihlere rastlamaları, bu nedenle, belli mevsimlerde piyasalarda lüzumundan fazla et bulunmasıdır. Araştırmacılar, hayvanların biyolojik saatlerinde ayarlama yaparak, üreme döngülerini değiştirerek, üremenin yıl içine dağılmasına çalışıyorlar.